Çözeltilerin özellikleri içerisinde çözünen maddenin tanecik sayısına bağlı olarak değişir. Bir sıvıya uçuculuğu daha az olan bir çözünen madde eklendiğinde oluşan tanecikler çözelti içerisinde ve yüzeyinde belirli bir yer teşkil eder. Sıvı yüzeyindeki çözücü molekül sayısı azalacağı için buharlaşma azalır ve kaynama gecikir. Çözeltinin kaynama sıcaklığı saf çözücünün kaynama sıcaklığından yüksek olur. Çözücü ile uçuculuğu daha az olan çözünen tanecikler arasındaki zayıf etkileşimler ise donmayı geciktirir. Çözeltinin donma sıcaklığı saf çözücünün donma sıcaklığına göre daha düşük olur. Yukarıdaki çözeltilerin özellikleriyle ilgili bir paragraf verilmiştir. Bu paragraftan yararlanarak aşağıdaki soruları cevaplayınız. Mersin'de sıcaklık 0 santigrat derecenin altına indiğinde portakal ağacının meyvesi mi, limon ağacının meyvesi mi daha çok etkilenir? Gerekçesini açıklayınız demiş. Arkadaşlar limon suyu portakal suyuna göre daha derişiktir. Daha derişik olduğu için çok daha fazla madde, çözülmüş madde miktarı oranı daha yüksek olmuş oluyor yani. Bu yüzden de daha az etkilenmiş olur deriz. Suya ne kadar sodyum klorür eklersek ekleyelim, donma sıcaklığı eksi 21 santigrat derecenin altına düşmez. Bu durumun gerekçesi ne olabilir? Açıklayınız. Arkadaşlar şimdi ne kadar su, hani elimizde su var. Tamam, belli bir miktar su var. Ne kadar sodyum klorür eklersek ekleyelim, hepsi çözünecek mi? Çözülmez. Öyle değil mi? Çünkü çözünürlük dediğimiz bir ifade var. Yani bir doymuşluk sınırı var. Siz içerisine ne kadar sodyum klorür eklerseniz ekleyin, çözebileceği kadarını çözer. Sonrasında ne eklerseniz ekleyin çözemez. Bu yüzden de belirli bir doygunluk sınırı olduğu için o noktaya ulaştıktan sonraki donma noktası neyse daha düşüremezsiniz. Çünkü içinde daha fazla sodyum klorür çözemezsiniz. Çünkü doygun olmuş olur. Araç radyatörlerine antifrizler kış mevsiminde ne amaçla konulur? Yazında antifriz kullanılabilir mi? Açıklayınız. Arkadaşlar biz antifrizi kış mevsiminde neden kullanıyoruz? Burada donma noktasını düşürmek için kullanıyoruz. Ki hava sıcaklığı düştüğünde hemen donma göstermesin, donma olayı meydana gelmesin. Bu yüzden donma noktasını düşürmek için kışın kullanıyoruz. Amacımız bu. Peki bunu yazın kullanabilir miyiz? Evet arkadaşlar, yazın da kullanabiliriz. Yazın da kaynama noktasını yükseltmek için kullanırız. Bu sayede daha uzun ömürlü olmuş olur. Bir de sıcaklık fazla olduğu için hemen kaynama noktasına ulaşamasın. Arabaya, araca zarar vermesin diye kaynama noktasını yükseltmek için kullanabiliriz.
Antalya ve Kars'ta aynı model iki araç radyatörüne antifriz konulacaktır. Kullanılacak antifriz miktarı neye göre belirlenir? Açıklayınız demiş. Arkadaşlar bunda da bakın biri Antalya biri Kars. Yani ortalama mevsim sıcaklıkları farklıdır. Bu yüzden de ortalama mevsim sıcaklığına bağlı olarak Kars daha soğuk bir yer olduğu için daha derişik antifriz kullanmak daha uygun olacaktır. Yumurta haşlanması sırasında suyun içerisine tuz atılmasının nedeni ne olabilir demiş. Arkadaşlar biz eğer suyun içerisine tuz atarsak bu sefer suyun kaynama noktasını yükseltmiş oluruz. Şimdi biz neden suyun kaynama noktasını yükseltmek isteyelim? Yumurta pişiriyoruz değil mi? Yumurtanın içerisinde de ciddi anlamda güzel bir şekilde pişmesi gereken proteinler var. Bu yüzden proteinlerin çok daha yüksek sıcaklıkta çok daha iyi bir şekilde pişebilmesi için suyuna tuz atabiliriz. Aynı ortamda bulunan eşit hacimdeki saf su örneklerine eşit molde glikoz ve sofra tuzu ayrı ayrı eklenerek doymamış çözeltiler hazırlanıyor. Bu çözeltilerin donma noktalarını ve kaynama noktalarını karşılaştırınız. Cevabınızın nedenini açıklayınız demiş. Şimdi arkadaşlar elimizde glikoz var. Glikoz kovalent bağlı bir bileşik moleküler çözünme yapar. Yani bir tanecik veriyor diye söyleriz. Tuz ise sofra tuzu sodyum klorürdür. Sodyum artı klor eksi yani iki tane tanecik verecek. Bu durumda bakın sodyum klorürde çok daha fazla tanecik var. Bir de sodyum klorür iyon yapısından dolayı çok daha güçlü etkileşimler oluşturur. Güçlü etkileşim iyondan dolayı. Şimdi bu sebeple buradaki bağları kırmak ve bu tanecikleri buhar fazına geçirmek, yani su taneciklerini buhar fazına geçirmek daha zordur. Çünkü tuzdan gelen sodyum artı ve klor eksi iyonları su ile çok daha sıkı bağlar kurduğu için suyu oradan koparıp buhar fazına geçirmek zorlaşır. Zorlaştığı için de kaynama noktasını yükseltmiş oluruz. Şimdi sodyum klorürde iki tanecik olduğu için glikoza göre, yani bir taneciğe göre kaynama noktası çok daha fazla yükselecektir. O yüzden şimdi sodyum klorür işte şu kadar yükseliyorsa glikoz iyon sayısı, tanecik sayısı daha az olduğu için daha az kaynama noktasını yükseltecek. Şimdi donma noktasına gelirsek yine sodyum klorürde daha fazla tanecik olduğu için sodyum klorürün donma noktası çok daha fazla düşer. Çünkü daha çok tanecik var. Glikozda ise daha az tanecik olduğu için daha az düşer donma noktası. Bu yüzden kaynama noktasını kıyasladığımız zaman bunları da karşılaştırınız demiş. Kaynama noktasını kıyasladığınız zaman sodyum klorün kaynama noktası glikozdan daha büyüktür. Donma noktasına baktığınızda da glikozun donma noktası sodyum klorürden daha büyüktür. Bunun sebebi de dediğimiz gibi içerdiği tanecik miktarı farklılığı ve yine sodyum klorürde daha güçlü etkileşimler olmasıdır.